Bu meyveyi tanıyor musunuz? İşte karşınızda mangaba. Brezilya'nın tropikal ormanlarında yetişen mangaba, adını yerli Tupi dilinden alır ve yemek için çok iyi anlamına gelir. Çok narin ve hassas olan bu meyve sadece tam olgunlaştığında yenebilir. Aksi takdirde zehirli olabilir. Tadı ise şeftali, muz ve armudun karışımına benzer. Mangabadan dondurma, meyve suyu ve tatlılar yapılır. Ayrıca C vitamini ve antioksidanlar açısından zengindir, bağışıklık sistemini güçlendirir ve sağlık için oldukça faydalıdır. Ama bu meyveyi bulmak zor. Mangaba çok hassastır ve uzak ülkelere ihraç edilmez. Peki, siz onu tatmak ister misiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla ilginç meyveler görmek için bizi takip etmeyi unutma.